Merhaba canlar. Bugün sıcak su ile kornişon turşu hazırlıyoruz. Tam bir probiyotik kaynağı olan ev turşusu, çeşidi fark etmeksizin bağışıklık sisteminin güçlenmesine yardımcı olurken vücudu özellikle gribal enfeksiyonlara karşı ve diğer farklı rahatsızlıklara karşı korumaktadır. Yapımı çok kolay, tam ölçüsü ile sizlerin de beğenisini kazanacak. Yemesi de bir o kadar keyifli, kütür kütür bir kornişon salatalık turşusu hazırlamaya hadi buyurun. Yarım saat suda beklettiğimiz kornişon salatalıkları bol su ile yıkayalım. Yıkayıp temizlediğimiz kornişon salatalıkları turşu suyunu daha güzel içine çekmesi için sivri uçlu bir bıçağın ucu ile küçük delikler açalım. 1 litrelik cam kavanozlara kornişon salatalıkları aktaralım. Kornişon salatalıkların üzerine 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, yarım çay kaşığı limon tuzu, 1 çay bardağı sirke ekleyelim. Kavanozu boğaz kısmına kadar kaynar su ile dolduralım. Hızlı bir şekilde kavanozun kapağını kapatıp düz zemine kapak altta kalacak şekilde bırakalım. Kavanozların üzerini kalın bir bez ile örtelim. 24 saat ters şekilde bekletelim.
Kavanozların kapak kontrollerini yapalım. Tutmayan kavanoz kapağı varsa endişe etmeyin. Tuz ve sirke salatalıkları koruyacaktır. Turşu kavanozlarını güneş almayan serin bir yerde muhafaza edin. Afiyet, şifa olsun.